Belediyemize, emeği geçen herkese başta destek olan ve bu organizasyonun kalitesini yükselten İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve diğer belediyelerimize destek olan tüm belediyelerimize çok teşekkür ediyoruz. Alkışlar onlar için gelsin. Bir alkış da yol arkadaşlarım ve bizden önce sahne alan sanatçı dostlara, bugün görev alan tüm kardeşlerime, bizim güvenliğimizi sağlayan emniyet güçlerine bir daha söylüyorum, belediye başkanımızdan görev alan en alttaki kademedeki emekçi kardeşime kadar çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir organizasyon ve bundan sonra da daha da yükselerek, daha da kalitesi artarak hepimizin layık olduğu, pirimizin layık olduğu, bu inanca sahip olan, bu kültüre sahip olan, bu değere saygı duyan herkes için çok anlamlı ve çok güzel oldu. Laf uzatmayacağım, türküler söyleyeceğiz, daha fazla deyişler söyleyeceğiz. Finalde halay söyleyeceğiz. Biz iznimizi aldık. İcazetimizi aldık. Halay da bizim kültürümüz. Deyişlerde, türkülerde. O yüzden arada